Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün tarih on dokuz Ekim iki bin yirmi üç, yani Football Manager iki bin yirmi dördün beta çıkış tarihi, beta çıktı. F M iki bin yirmi dört artık Steam tarafında ve Epic Games'te eğer önceden ön sipariş verdiyseniz veya şimdi sipariş verirseniz oynanabilir durumda ve artık Football Manager yirmi dört çıktığına göre geçen sezon yaptığımız gibi biz de logo paketini ve oyuncu yüz paketini e, nasıl indirileceğini, nasıl kurulacağını sizlere anlatalım istedik. Şöyle Livakovic'i de direkt sizlere göstereyim. E, sizlere iki link bırakacağım. İki linkin bir tanesinde direkt oyuncuların yüz paketi olacak. Diğer linkte ise kulüplerin logo paketleri olacak. Sitemiz Sortiotsi ve bu siteye girdiğiniz zaman eğer üye değilseniz üye olmanızı isteyecek. Üye olduktan sonra direkt olarak açtı, attığım linkten girebilirsiniz zaten. Üyeliğinizi yapacaksınız. Üye olduktan sonra bu ekranda dilerseniz bir, iki, üç, dört, beş diye bütün partları tek tek indirebilirsiniz. Ya da torrentten indirip tek seferde dosyaya sahip olabilirsiniz. Aynı şekilde logo tarafında da tek tek indirip burada torrent dosyası var. İsterseniz direkt torrent indirebilirsiniz. Ben torrentten indirmeyi tercih ettim. Üyelikte vesaire siteye herhangi bir ücret ödemenize gerek yok. Direkt çok rahat ve basit bir şekilde siteye üye olabilirsiniz. Sonrasında linkler zaten açılacak. O linkleri e, direkt indirebilirsiniz. Linkleri indirdikten sonra e, indirilen klasörünü açayım ben size. Linkleri indirdikten sonra bu klasörde direkt olarak göreceksiniz. Sizin gideceğiniz klasör ise belgeler, Sports Interactive, Football Manager iki bin yirmi dörde tıklıyorsunuz ve burada zaten grafik bölümü oluyor. Bazı bilgisayarlarda grafik e, klasörü olmayabilir. Hemen İngilizce bir şekilde küçük harflerle graphics yazıyorsunuz. Şu an bende olduğu için yazmıyorum. Bunu açtıktan sonra bunun içi bomboş olacak sizde. Ve siz buraya az önce indirdiğiniz iki logo pack'in de içine giriyorsunuz. Sonrasında R A R dosyasını direkt olarak buraya yapıştırıyorsunuz. Öncelikli olarak eğer ikisini de aynı anda indirdiyseniz öncelikle bir R A R'ı indir, buraya aktarıyorsunuz. Sonrasında da diğer indirdiğiniz R A R'ı aktarıyorsunuz. R A R'lardan bir tanesi söylemiş olduğum gibi yüz paketlerinin olduğu bütün yüz paketleri var burada. Ee, onun dışında bayrakların olduğu bu logo paketiyle alakalı olması lazım. Küçük ikon face'lerin olduğu bölümler var. Ee, onun dışında işte logolarda da bütün kulüp logoları var. Bu sefer geçtiğimiz seneye göre farklı bir logo, parlak metalik bir logoyu, e, tercih ettim. İsterseniz Sortiotsi sitesinden diğer renklere de bakabilirsiniz. Diğer logo paketlerine de bakabilirsiniz. Bu benim bu sefer hoşuma gitti. Medya logoları vesaire her şey bulunmakta. B B C'dir vesairedir. Kupalar vesaire her şey eklenmiş durumda şu anda. Eğer ki indirdiğiniz iki R A R dosyasında Graphics bölümüne atarsanız belgeler bölümüne artık sadece oyuna girmeniz yeterli. Oyunu açacaksınız arkadaşlar. Oyunu açtıktan sonra tercihler bölümüne geleceksiniz. Tercihler bölümünden Burası sizde hepsi gözükebilir. Gelişmemiş yani genel bakışta olabilir. Öyle hiç önemli değil. Gelişmiş yapacaksınız. Arayüz yapacaksınız. Şimdi size şuradaki tema ekranını göstereceğim. Normalde siz ekranı açtığınızda böyle gözükecek. Eğer ki direkt logo paketiniz ve oyuncu yüz paketiniz geldiyse hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama gelmediyse hemen şunu birinci tiki kaldırın. Şu ikisini tikleyin. Ondan sonra bunu onayla deyin. Onayladıktan sonra geçici dosyaları da temizleye basın. Bir kez daha onayla deyin. Ve sonrasında normal ekranda onayla bastıktan sonra birazcık tema yüklemesi olacak. Tema yüklemesi yapıldıktan sonra da artık logo paketiniz ve oyuncu yüz paketiniz tamamen hazır durumda olacak. Şimdi şöyle küçük bir kontrol yapalım. Fenerbahçe kariyerimiz var. Barış Sungur, Szymański, Tadic, Cengiz, Mert Hakan, İsmail Yüksek, herkes ee, burada gözüküyor. Şöyle bir Galatasaray yazalım. Galatasaray'ın da aynı şekilde logosu burada. Yıldızlar gözüküyor. Yıldızlar gözüküyor. Muslera, Ndombele, Sergio Oliveira, Davinson Sanchez, Tete. Bütün isimler burada. Kısacası sizlere anlatmak istediğim durum bu şekilde. Bütün kulüplerin logosu bulunmakta. Alt liglerdeki kulüplerin de aynı şekilde logoları duruyor. Eğer ki bir sorun yaşarsanız direkt yorum yapabilirsiniz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek isterseniz katıl aboneliği de yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.